Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Wise'dan kötü haber geldi ne yazık ki. 30 Ağustos 2023 itibariyle Türkiye'deki bütün Wise hesapları yani resmen kapatılacak diyebilirim. Tüm işlemler durdurulacak. Şöyle söylemişlerdi. 3-4 ay önce açmaya çalışıyoruz. Bir kısmını açmışlardı. Sonra yine kısıtlama gördük. Yine görüşüyoruz dedi. Devlet sıkıştırıyor bizi. BDDK sıkıştırıyor, BDDK. İşlem yapmamızı engelliyor. Yurt dışı firma olduğumuz için. Herhalde Türkiye'de Wise Türkiye'de vergi vermek istemiyor. Şube açmıyor. Neyse her neyse. 30 Ağustos'tan itibaren 2023, 30 Ağustos 2023'ten itibaren artık Wise Türkiye'de yok gibi diyebiliriz. Şöyle söyledi. Dedi, şöyle mail gelmiş. Yani artık Türkiye'de resmi olarak Wise işlem yapamayacak. BDDK'nın yasaklamasıyla beraber. Biz de başka şeylere bakacağız. İşte Option gibi, TransferGo gibi, Western Union gibi, diğer para gönder birimleri gibi bakacağız. Öncelikle bakalım. Herhangi bir hesaba, herhangi bir para birikimi için yeni hesap açamayacaksınız. Yani hiçbir şekilde hesap açamayacak. Wise Türkiye, Türk TL bakiyenizi Türk banka hesabından para ekleyemeyeceksiniz. 30 Ağustos'tan sonra yani Türk banka hesabınızdan Wise'e para atamayacaksınız. Farklı para birimleri için yeni bakiyeler açamayacaksınız. Yani hiçbir şekilde hiçbir bakiye açamayacaksınız. Peki hiçbir şey açamayacaksınız. Wise'ı niye açalım? Bir iki işleme izin veriyor. Onu göstereceğim. Wise bakiyeleri arasında dönüşüm yapamayacaksınız. Yani dolar, pound, pound, euro, euro, ABD doları, Türk lirası, döviz alım satım yapamayacaksınız. Arkadaşlar bu sadece Türkiye'de ve Türkiye ikametgahı olanlar için geçerli. Türksünüz, Türk vatandaşısınız. Fransa'da, Almanya'da, Belçika'da Wise'ın serbest işlem yaptırdığı bütün dünya ülkelerinde yapabilirsiniz. Burada 30 Ağustos, Mart 2023'ten sonraki hesaplar, önceki hesapları hepsini devre dışı bıraktı arkadaş. Arkadaşlar bilginiz olsun. Yani hani 30 Mart 2023'ten bir karar almıştı. Bazı banka hesapları ondan öncekiler Wise hesapları yapabiliyordu ama şimdi yapamayacak. Hepsini iptal ediyor 30 Ağustos'tan sonra. Mevcut Wise bakiyenize para ekleyemeyeceksiniz. Wise bakiyenizi transfer edemeyeceksiniz. Wise üzerinden para alamayacaksınız. Buraya kadar yapamayacaklarınız. Yani artık yani bunlar şu demek, Wise bizim için Türkiye'de bitti demek yani. Bunları yapamayacaksınız. Yani bitti bizim için bu demek. Peki Wise ne diyor? Şu iki işlemi yapabileceksiniz. Wise bakiyenizde kalan parayı kendi banka hesaplarınıza çekebilirsiniz. Bu zaten benim hakkım.
Doğrudan Türkiye'deki banka hesaplarınızdan Wise aracılığıyla uluslararası para transferi yapabilirsiniz. Yani hatırlarsanız Wise'da para talep et bölümü vardı. Para gönder ve para talep et tek tuşla. Orada Türklere, Türkiye'deki işlemciler işleme yine kapalı Türkiye'deki kullanıcılarına. Yani bir Wise hesabı açmaya gerek yok. Yani şunu söylemek istiyor. Yani yurt dışında Almanya'da yaşayan bir akrabanıza diyeceksiniz ki Wise aç, Wise'dan yolla bana. Türkiye'deki euro, dolar, pound, sterlin hesabıma yolla. Bunun Wise'la ne alakası var yani? Böyle saçma saçma şeyler yapmışlar. Durum bu arkadaşlar. Yani şunu söyleyebilirim. 30 Ağustos'a kadar bütün işlemlerinizi tamamlayın yapabilenler. Bakiyelerinizi alın lütfen. Sanırım Wise'ı tamamen kapatacaklar Türkiye'de. Hepimize geçmiş olsun. Option'ı zorlamaya çalışacağız. Biliyorsunuz Aktif Bank Türkiye'nin Wise gibi olmasını. Madem Wise yok ediyorlar. Okey. Türk firmaları girsin diyorlar. Tamam. O zaman Option'ı bu şekilde bir sisteme zorlayabiliriz. TransferGo yurt dışı uluslararası ama Türkiye'de de güzel ama döviz bozdurma ve özellikle döviz bozdurmaları da çok kazıklıyor. Western Union öyle zaten. Bakalım işte bir option var elimizde. Eğer o da komisyonu yüksek oluyor ama en azından tüm uluslararası işlerimizi yapabilecek gibi gözüküyor. Dur bakalım. Peki videomuzu burada sonlandıralım. Sorunuz olursa YouTube videonun altına doğru yazın. Gerçi soru nasıl olacak? Hepsi ekranda. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.